Birinci sınıf Türkçe dersi ses bilgisi ile ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ses ifadesini de kullanabilirim. Harf de diyebilirim. Çünkü ses ve harf kelimeleri eş anlamlı, yani birbirleriyle aynı anlama gelen sözcüklerdir. Bir parçamız var. Bu parçaya göre önce soruları yanıtlayalım. Cingöz altı yaşında bir çocuktu. Dedesi ona tahtadan yontulmuş oyuncak bir at armağan etmişti. Cingöz tahta atını çok seviyordu. Zaten mağazalarda satılan pahalı oyuncaklardan hoşlanmıyordu. Elle yapılan sevimli ve basit oyuncaklar onu daha çok mutlu ediyordu. Dedesi Cingöz'e aşağıdakilerden hangisini hediye ediyor diyor. Dedesi ona tahtadan yontulmuş oyuncak bir at armağan etmiştir. Tahtadan yontulmuş oyuncak bir at armağan ediyor, hediye ediyor. Doğru yanıtım B seçeneğidir. Parçaya göre ikinci sorum, Cingöz hangi oyuncaklardan hoşlanmıyor diyor. Cingöz tahta atını çok seviyordu. Zaten mağazalarda satılan pahalı oyuncaklardan hoşlanmıyordu diyor. Gördün mü? Yani parça sorularını güzel bir okuyup anlamadan sonra çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Hangi oyuncaklardan hoşlanmıyor? Pahalı oyuncaklardan hoşlanmıyor. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, hangisi Cingöz'ü daha çok mutlu ediyor? Elle yapılan, bakın hemen burada bulduk. Elle yapılan sevimli ve basit oyuncaklar onu daha çok mutlu ediyordu. Elle yapılan basit oyuncaklar, doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tek başına okunabilir diyor. Ünlü yani sesli harfler tek başına okunabilir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü bunları söylerken tek başına herhangi bir harfe ihtiyaç duymam ama T diyorum mesela, sanki yanında I varmış gibi. Bunu tek olarak mesela alfabetik sıralamayı nasıl yapıyorsun? A, B, C, Ç diye değil mi? Normalde B diye öğrendin ama bunu okunuşunu daha iyi rahatlatmak için B diyorsun. Bunu ben okurken T diye okurum. Bunu okurken Y diye okurum. Yanına bir tane ünlü harf getireyim ki daha rahat okuyayım. Ama ünlü harflerde böyle bir durum yoktur. U da burada ünlü bir harftir. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, hangi seçenekteki harfler A B C sel sıraya göre sıralanmıştır? A B C sel, alfabenin ilk üç harfi nedir? A, B, C'dir değil mi? Yani A B C sel de diyebilirim. Alfabetik de diyebilirim. İkisi de aynı anlama geliyor. Alfabenin bir diğer adı yani eş anlamlısı A B C'dir. Şimdi bakın A B C sıramızı buraya koyduk. Baktığımız zaman A seçeneğinde D, F, G, E, C diye gidiyor. Bakın bir kere D'den sonra E harfinin olduğunu görüyorum. Burada ne yapmış? D'den sonra F harfinin geldiğini gördüm. A seçeneğini eledim. Bu maalesef alfabetik sıraya göre sıralanmamıştır.
B seçeneğine baktığım zaman K, L, M, N, O diye gidiyor. Bakın K, L, M, N, O şeklinde doğru cevabım B seçeneği. C'ye de bakalım hemen. S, Ş, R, U, Ü diye gidiyor. Bak S'den sonra Ş gelmiş, doğru. Sonra T, U, Ü gitmesi gerekirken daha sonra R'ye geri geliyor. Demek ki C seçeneğinde de bir hata var. Doğru olarak sıralanan burada B seçeneğidir. Sözlük kullanmak istiyorsan sözlük, deyim, atasözleri, e, alfabetik sıralamayı yine bilmen gerekiyor. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki hayvanlardan hangisinin adı ünlüyle başlayıp ünlüyle biter? Buraya baktığım zaman sevgili öğrenciler kanguru değil mi bu? Buraya bir kanguru yazalım. Kanguru. Diğerinde ayı olduğunu gördüm. Ayı. Bu da ördek mi diyelim buna da? Evet, ördek. Ünlüyle başlayıp ünlüyle bitmesini istiyor benden. K harfi burada ünsüzdür. U harfi doğru. Ünlü olmuş ama baştaki harfimiz ünsüzdür. Maalesef bu yanlış. Biliyorsunuz sekiz tane ünlü harfimiz var. Sesli harfimiz var. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bak mesela ördek kelimesine baktığım zaman Ö burada ünlü bir harftir ama sonuna bakıyorum ünsüz bir harfle bitmiş. Ünlüyle başlayıp ünlüyle bitmesini istiyor. A burada ünlü bir harftir. I da burada ünlü bir harftir. Ünlüyle başlamış, ünlüyle bitmiş. Doğru yanıtım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, Ece yapboz parçaları üzerindeki harflerle sözcükler oluşturacak. Ece hangi sözcüğü oluşturamaz diyor. Burada bir Ç harfinin, A harfinin, I harfinin ve K harfinin olduğunu görüyorum. Ece hangi sözcüğü oluşturamaz diyor. Şimdi C seçeneğine baktığım zaman çakı diyor. Bak Ç var burada. A da var burada. K de var burada. I da var burada. Harfleri soldan sağa baktığım zaman bütün harfler var. C seçeneğini götürdüm. B'ye bakıyorum. Açık derken bakın üstüne yıldız koyacağım. A var. Sırayla gidiyorum bakın. Sırayla ok yönünde A'dan K harfine doğru. E, Ç harfi de var. I harfi de var. K harfi de var. Açık kelimesi var burada. B seçeneğini de eledim. Çatı kelimesine baktığım zaman Ç var, A var, I var ama burada maalesef bir T harfi yok. Doğru cevabım yani oluşturulamayan sözcük A seçeneğidir. Yukarıdaki sözcüğün harflerini kullanarak hangisi yazılabilir diyor. Kitap kelimesindeki harfler K harfi var, İ harfi var, T harfi var, A harfi var ve P harfi var. C seçeneğindeki patik kelimesine dikkat edecek olursak patiğin ilk harfi P'yi aldık. İkinci harfi A'yı aldık. Üçüncü harfi T'yi aldık. Dördüncü harfi İ harfini aldık. Beşinci harfi K harfini de alınca ve bunları ok yönünde okuyunca patik kelimesine ulaşıyorum. Doğru cevabım C seçeneğidir.
Yukarıdaki sıralamada üçgen ve kare yerine hangi harfler yazılmalıdır diyor. Yani alfabetik sıralamadır bu. İşte yumuşak G, H, I, I. Ne var sırada? J harfi var. J'den sonra K, L, daha sonra M harfi var. Yani orada üçgen yerine J, kare yerine M harfinin yazılması gerekiyor. Doğru yanıtım A seçeneği. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin adında altı harf vardır diyor. Bakalım hemen. Fil mesela kaç harfli? üç harfli. Buraya baktığım zaman kaplumbağa. Kaplumbağa ve ga. Tabi yumuşak G'ye dikkat edelim. Kaplumbağa. Yumuşak G genelde okunuşlarda söylenmez ama ona senin dikkat etmen gerekiyor. Sevgili öğrencilerim birinci, ikinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada tam on tane ses vardır. on tane harf vardır. Zürafaya bakalım hep birlikte. Zürefa. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Diyor ki adında diyor altı tane harf vardır. Doğru yanıtım A seçeneğidir.